Merhaba sevgili izleyiciler, Ableton Live üzerinde batarya yazmayı size göstereceğim. E, drum deniyor aynı zamanda bunlara. Yani kendi beatlerimizi, drumlarımızı oluşturacağız. Uzun zamandan beri video yoktu çünkü bu dersler için çalışıyordum. Aynı zamanda kitap niteliğinde bilgiler oluşturdum ve belki ileride bunu kitaba da dönüştürebilirim. Sadece drumla ilgili. E, bugüne kadar duyduğunuz, dinlediğiniz tüm müziklerdeki drumları bu video derslerinde işlemeye başlayacağız. Hadi hep birlikte başlayalım. Evet arkadaşlar, Funk bir ve iki ritimlerini yapacağız. Ableton'ı açtıktan sonra Tab tuşuna basıyoruz. Aranje ekranına geçiyoruz. yedi yüz yedi Core Kit'i alıyoruz. Şuraya ya da buraya bırakıyoruz. Ben buraya bırakayım. Drop an instrument or sample here diyor. Şuraya bıraktık. Ve bizim bütün ritimlerimiz buraya geldi. Buradan aslına bakarsanız ritimlerin ne olduğunu, drumları dinleyebiliyorsunuz. Bunları ilk baş derslerde anlattığım için bir daha anlatmıyorum. Şuradan hemen tarıyoruz. Çift tıklıyoruz. Kanalımızı açıyoruz. Şu kulaklık simgesine tıkladığımızda bunların aktif olarak e, seslerini duyabiliyoruz. Şimdi funk bir ritmini yazmak için bir bass drum yapıyorum. E, gene ritmimiz dört dörtlük, hızımız yüz yirmide olacak. Bass drum'da birinci, yedinci, e, onuncu barlara bass drum koydum. Snare'lerde ise üçüncü, on üçüncü, open hi-hat'te ise on beşinci, pardon on altıncı, close hi-hat'te birinci, beşinci, dokuzuncu, on üçüncü. Şimdi burada snare drum'larda kalemden çıkıyoruz. Bu yüksek olacak. Aksan olacak arkadaşlar. Ve şuradaki bass drum'ımız aksan olacak.
Ve aynı zamanda şuradaki snare'imiz ve şu snare, close hi-hat'imiz ve snare'imiz volümünü yukarıya çıkarttık, aksan aldı. Hemen şunu dinliyoruz. Şöyle alıyoruz. Loop içinde şuna basıyoruz. Çok güzel oldu. Siz de görüyorsunuz. Ve bunu kopyaladıktan sonra şu araya yine çift tıklıyorum. Hemen funk iki yazıyorum. Bu sefer bass drum'um bir, üç, yedi, sekiz ve on dört. Snare drum'umuz var. altıya vereceğiz. Şurada. Ee, close hi-hat'lerimiz, open hi-hat'lerimiz var. Close hi-hat veriyoruz. üçe open hi-hat veriyoruz. Ondan sonra beşe close hi-hat veriyoruz. Pardon, kick koyduk. Sonra dokuza bir close hi-hat'imiz var. Ve on üçe bir close hi-hat'imiz var. High tom'umuz var. Low tom, high tom, tom high şu yani. on bire veriyoruz bunu. Şunu dokuz, on, on bire veriyoruz. Evet. Şimdi bir check edelim arkadaşlar. Burada yedi. Şurası yani. Bu bas yüksek olacak. Aksan vereceğiz. Bir de on beşteki şu bass drum'ımız yüksek olacak. Tutuyorum ve yukarıya doğru çekiyorum. Velocity'sini yani yukarıya doğru arttırıyorum. Close hi-hat'lerimizi verdik. Şeyleri verdik. Şuradan bu ritmi de dinleyelim. Çok güzel. Şimdi bunu da Command D ile arttırdım. Şuradan, pardon. Şu üçünü seçeyim. Yukarıdan da şunları taşıyayım. Şöyle bir yana taşıdım arkadaşlar. Şu bloğu ve şuradaki bloğu çalacağım. Şöyle dinlediğiniz zaman Arada break'im yok. Break koyacağız şimdi. Break'leri süsleyeceğiz. Burada da break'im yok. İkinci break'ten sonra da dönüşünü yapacağım. Şimdi break'leri yerleştirelim. Şuraya açtım gene. Kalemimi aldım. Bass drum'ımı koydum. bire koydum. dörde koydum ve on ikiye koyuyorum arkadaşlar. Bass drum'larımı koyduktan sonra light tom'um var. Yani şey low tom. Ben light diyorum. Ağzım öyle alıştığı için. Low tom. Low tom koyuyorum. Snare drum'um var arkadaşlar. bir iki snare'im var. Bir boşum var. Sonra beşten sonra sekize kadar doluyum. Ee, dokuzda bir mid tom var. Şuradan tom mid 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 şuraya koyuyorum. Sonra tekrar iki snare'im var. Bir e, high tom koyacağım. High tom şuraya denk geliyor. High tom koyuyorum. Ve snare drum'um var. Evet, bu şekilde. E, close hi-hat'im var iki tane. Şuradan pardon bir ve dörde close hi-hat koyuyorum. Aksan falan hiçbir şekilde vermiyoruz. Bunu bir dinleyelim. Şuradan itibaren. Evet. Çok güzel oldu. Ve hemen burada break ikiyi yapıyoruz. Break ikide evet şurada bir, e, dört ve e, on ikiye koyuyoruz bass drum'ı. Snare drum e, close hi-hat koyacağım hemen bir ve üçe. Close hi-hat koyuyorum. Snare drum'ı koyuyorum beşe. E, dokuza mid tom koyacağım. Tom mid şuradan. Sonra high tom'um var iki tane. Onları da on üç, on dörde koyuyorum. Bir close hi-hat'im var. Şurada. Pardon. Ve bir tane daha high tom koyuyorum ve bu şekilde bitiriyoruz. Bir bakalım ritmi. Çalarken göstereyim arkadaşlar. Şurayı çalıyor. Baştan yapalım. Şimdi şuradayız. Evet. Funk e, bir iki ritmimizi gördük ve bunlarla ilgili de bir break çalışması araya ataraktan yaptık. Bir sonraki ders üç ve dördü işleyeceğiz arkadaşlar.